Yeniden merhaba arkadaşlar. Android telefonlarımızda bulunan Google Play Store yerine Huawei AppGallery'yi telefonlarımıza indirip oradan birçok uygulamayı keşfedebilir, keşfettikçe de fırsatları kazanabilirsiniz. Üstelik kazanma şansı tüm Android telefonlarda. Telefonunuzun markası ne olursa olsun Android telefonunuza Huawei AppGallery'yi hemen indirin. Getir'den 20 TL indirim, Blu Tv'den 3 ay ücretsiz üyelik, Bisu'dan ilk su bedava gibi fırsatlar sizleri bekliyor. App Gallery'den uygulama indirdikçe kazanma şansınız da artıyor. Her gün bir hediye kazanma hakkınız bulunuyor. Ayrıca Huawei topluluğuna özel bir indirim daha var. O da indirdiğiniz uygulamalara App Gallery'de yorum yapıp ekran görüntüsünü bu başlığın altında paylaşınca en fazla beğeni alan 3 yoruma Huawei kol saati hediye ediyor. Telefonunuza App Gallery'yi indirmek için Huawei web sitesinden şimdi yükle butonuna tıklamanız yeterli. Daha fazla bilgi almak için ise ayrıntılar kısmındaki web sitesini inceleyebilirsiniz. Hoşça kalın.